Merhaba arkadaşlar, For Game Players'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Yaman, Melih yok. Mecburduk arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Hani hem hava koşulları, İstanbul'dayız ve kar yağışı başladı. Hem hava koşulları müsaade etmedi, hem de yani dışarı çıkıp çekelim falan olmadı. Hem de işte ben Melih'e gideyim, Melih bana gelsin de hani çekelim video muhabbeti de olmadı. Hayırlısı artık böyle arada ben tek çekeceğim. Yani bir süre sonra Melih'in telefonu tamir olunca o da tek başına belki çekebilir. Ben izin <laughs> Neyse biz devam edelim. O konulara girmeyelim. Gene ben arkada her zamanki gibi şeyi açtım. Kanalı. Zaten ben bu şekilde olmadan UPLOG çekemiyorum. Arkadaşlar bir ara bu Minecraft'ta Hexxit, Mexit hepsinin bir serisine başlayacaktım. PlayStation video gelene kadar ama Minecraft benim bilgisayara olmuyor. Yani ya şanssızlık ya da harbiden olmuyor yani. Çünkü açıyorum Minecraft'ı, Technic Launcher falan yükledim. İşte Hexxit falan bir sürü mod var. Olmuyor işte arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Oyunsuz oyunsuz kalacağız yani. 10 dakikalık 10 dakikalık böyle kral oyun gibi şeyler çekebilirim en fazla yani. Başka bir şey yapamam. <laughs> İsterseniz hani belki de onlardan çekebilirim ama artık lütfen 6 aboneyi geçelim ya. Ya ağlayayım mı, ne yapayım ben sizin için ya. Ya bak söyleyeceğim artık zaten. 4 tane kanal var. Biri de benim eski pardon 6 kanal var. Biri benim eski kanalım. Gördüğünüz oyundan Yaman. Tamam. Yok bakmaya değmiyor ya. Aboneler diyorum. Kesin 10 falan olmuştur belki falan yapıyorum. Böyle la şanslı şanslı. Bir bakıyorum. 6. Oha gözlerim. <laughs> Gözlerim tamam oldu yalnız. Girelim gene sitemize.
Şu kanala sinir oldum, ciddiyim ya. Yasuo için Unforgiven Player diye kanal açmış. Neyse, hiç şey yapmayalım. Gerçi ondan falan gördüğümüz yok. Onu da söylemiş olayım ya. Biz düşünüyorduk kanalın adı ne olsun, kanal açacağız da adı ne olacak falan diye. Dedim affedilmeyen oyuncular. Oyuncu dedim ilk ben de, player dedim. İki kişi izledim. Players olsun. Vay dedi, tamam dedi. Sonra işte 6 abone. O zaman arkadaşlar şimdiki. Vallahi arkadaşlar diyorum. Benim tanıdıklarım dahil artık bu videoyu izleyen herkes, yani 6 kişi, tamam mı? Bu videoyu izleyen 6 kişi artık kanalı duyurun, tamam mı? Lütfen, Allah aşkına, Allah aşkına. Bu elim neden böyle şöyle olması gerekiyordu ama Allah aşkına ben delirmiş bulunmaktayım çünkü. Lütfen artık. Hayır yani biz ne yapalım, buraya geçip anıralım mı? <laughs> Ya hayır, 6 abone. Susasım geliyor ya. Vallahi susasım geliyor. Şuraya geçip abone olun diye abone anıralım mı ya? Konuşamadım. Ya 6 abone nedir arkadaşım? Bu video full bunun üstüne. Hadi 6 aboneye geçelim ben. Bak 7 abone özel video yapacağım, biliyor musunuz? Tamam mı? 7 abone özel video yapacağım yani. 7 abone özel. Özel anlar. Sansür falan. 10 saniyelik video olacak zaten kesin. Ya yok, bu kadar olmaz ya. <laughs> Vallahi olmaz ya. Hayır yani bir şey bulmamız gerekiyor buna. Hani 6 abone nedir ya? Nedir? Ha bu arada ben asıl şey söylemedim. Paylaşım paylaşım dedim. İşte tanıdıklarım. Büyük ihtimal onlar izliyordur zaten. 4 kişi. 5 olabilir. Diğer kanalı yok ve adam yani, adamın dibi. Her videolarımı teker teker beğeniyor böyle. Bak buradan ona sesleniyorum. Kesin izliyordur zaten. Ve adamın dibi yani. Adamın dibi yani. Adamın dibi yani. Adam. Yani dibi adam ya. Evet sen. Evet. Kanalı olan değil. Yok. Heh. Kanal açacağım diyen geçen pazar günü bana gelen arkadaş sen. Sen adam. Adamsın. Heh. Ona da buradan seslendim. Duymuştur zaten. <laughs> Duymuştur. Yakın da bize duymuştur yani. Gerçi o kadar yakın değil ya. Ama 5 dakikalık mesafe var arabayla. Oo, ben bayağı <laughs> girdim içeri yalnız. Bu videoyu izliyorsanız eğer, bu videonun altında artık hani şu aboneyi çoğaltmak için ne yapabilirim onları istiyorum sizden. Artık hani lütfen ki şu abone fazlalaştırmak için ne yapacağım yazın yani. Ne bulursanız yazın.
Ne? Para yok işte. Reklam meklam verelim ya dediğim gibi. Aslında biriktirebiliriz aramızda. Her gün harçlığı harcamak yerine biriktirip reklam versek. Ne bileyim. Bu arada Facebook hesabımıza hiç bakmıyorum açıkçası. Yani. Çünkü oradan al, oraya video yükle, böyle yap, şöyle yap. Uzun iş oluyor ki benim de artık bir yasağım var hani. Sadece zaten pazar günleri girebiliyorum. Ki bu da videolar gecikebiliyor. Bu yüzden dediğim gibi hafta sonu zor gelebilir. Ama kesin gelecek yani. Çarşambayı geçmez. Hani bu zaten gelecek bugün. Öyle işte arkadaşlar. Düşündüğümüz şey böyle yani inşallah Melih de onu düşünüyordur. Şey çekeceğiz arkadaşlar. Korku oyunu. Bilgisayardan 10 dakika 10 dakika. Fazla olamıyor. Çünkü ben kimin hani 5. videoda mıydı? Galiba 5, bakayım. Evet, 5. videoda zaten Bandicam'i yükledik. Aynen. Aynen yükledik. 5. videoda yükledik ki deneme sürümü yani parası sürümü olduğu için sadece 10 dakika çekebiliyor. Biz de 10 dakika 10 dakika partlı partlı belki de her videoda bir tane oyun çekebiliriz. Yani o kadar hepsi de çok uzun oyunlar değildir. Partlı da çekeceğiz. Başlayacağız kronometreyi, mecburuz yani. Biri geliyor sandım. İşte arkadaşlar ben kanalı olduğunca yani duyurmaya çalışacağım. Yani siz de lütfen benim tanımadığım kişilere, yani benim tanımadığım azıcıkın yani veya Melih'in tanımadığı kişilere hani yollayın gitsin ya. Ya kardeşim hani şu linki bir girsen de bir abone olsan arkadaşımın falan desen. Tabii neden zor geliyor? YouTube kanalları yok. Abone olmaya çalışacak, kanal aç. Uğraşıyorlar çünkü. Ya yapsınlar, ne yapayım? Adamı 600 bin kişi takip ediyor yani. Ki zaten hakkını da veriyor, o da var da. Hayır, en kötü kanalı zaten bir 122 kişi ya. En kötü kanal. Pardon, 6 abone. Bir dakika ya, şu kanalı merak ettim. Bizden bir S'yi çıkart. Kaç abonesi var çok merak ettim açıkçası. 305. 305 çok iyi.
Ben ne diyeyim? Tüm videoda abone olun dedim. Ben ne yapayım? Burada cidden anıracağım artık. Şöyle dört ayak üstünde duracağım şu koltukta. Orada böyle abone, abone olun diye bağıracağım. Hani bu gerekiyor yani. Yoksa yalvarsam ayaklarınızdan öpsem abone olmayacaksınız ya. Ya ne yapayım ben artık hani burada böyle neyse. Artık konuyu değiştirelim. Videoda 15 dakika olsun, en uzun videomuz olsun. 20 dakika çektik geçen. Çileydi ya. Vallahi çileydi. Şu kamera da aslında arkadaşlar yani beni böyle gösteriyor ama aslında gördüğünüzün tam tersi yani. Ben böyle değilim yani. Tam tersi. Tam tersinde daha yakışıklı oluyorum da. Evet. Tamam. Bu kadar yeterli. Evet. Bu arada 7. uplogumuzda. Mouse'um çok güzel bu arada. Bize reklam ver. Sponsor. Ağzımı göremiyorsunuz şu an. Çok değişik bir görüntü oluyor. Evet, bizim videoyu da açmıyor bu deli bilgisayar ya. Evet arkadaşlar, biraz hatalı durdur başlat bir video oldu. Özür dileriz ve unutmayın, hatasız kul olmaz. Linke girin. Bir şey yok, sadece şarkı dinliyorsunuz ya, hatasız. Olmaz. Neyse ben söylemeyeyim burada. Evet, şu kanala bir bakacağım. Arkadaşlar bu adam bu kadar aboneyi nasıl yaptı ya? Kesinlikle biliyorsunuz yani. Çoğunuz biliyordur. 33 milyon 253 bin 976. Evet. Okuması zor be kardeşim ya. Ne yaptın abi sen ya? Evet arkadaşlar, son küçük bir sohbet edelim. Yani oyun 10 dakika 10 dakika çalışacağım ben. Olmadı ben yani Melih. Şu anda bile belki bir oyun şey yapabilirim. Yani bu videodan sonra. Artık arkadaşlar oyunda görüşürüz, ne diyeyim. Artık şu bitişte bize özel oldu zaten. 11 dakika olmuş. 13 olsun bırak. 13 olmasın, 12 olsun bırakalım arkadaşlar. Ya da 14 olsun bırakalım. Ya da bırakalım şimdi. Bu arada eğer şeyden PlayStation'dan oyun gelirse çok güzel olacak. Yani ki Capture Card biraz umutsuz. Başka bir yol biliyorsanız da onu da bize yazın.
Abone olanlar. Neyse arkadaşlar, ben hemen bitirişi yapayım. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.